Sayın Ömer Faruk GERGERLİOĞLU. Buyurun Sayın Gergerlioğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kaç gündür depremi konuşuyoruz ama herkes çok iyi biliyor ki millet en, bina enkazının altında kalmadı. AK Parti, M H P, Cumhur Zulüm İttifakı'nın yirmi yılda oluşturduğu enkazın altında kaldı. Bunu herkes net bir şekilde görüyor. Gezdiğimiz illerde de AK Partili vatandaşlar da bunu söylüyordu. Bakın çok net bir şekilde bunu söylüyordu. Hiç üstü örtülemeyecek bir gerçek var. Bakın doğal afetlerde üç unsur önemlidir. Birincisi yapısal hazırlık, ikincisi ani müdahale, üçüncüsü koordinasyonun sağlanması. Üçü de yoktu bu depremde, üçü de yoktu. Yapısal hazırlık var mıydı? Bakın Adıyaman'da binaların ancak yüzde beşi yönetmeliğe uygunmuş. Arkadaşlar, yapısal bir hazırlık olabilir mi ya? Halbuki imar afları, toplanma alanlarının binaya, ranta çevrilmesi, bütün bunlar her on yedi Ağustos'ta bir Kocaeli milletvekili olarak bütün bunları hatırlattık. Bu mecliste deprem komisyonları kuruldu. Yine elde var sıfır, yönetmeliklere uygun olmayan bir bina yapı stoku ve yapısal hazırlık sıfır. İkincisi ani müdahale. Var mıydı? Kesinlikle yoktu. Biz hangi ile gitsek inanın ki herkes çok net şunu söylüyordu. Üç gün devlet yoktu, ilk üç gün devlet yoktu diyordu insanlar. İnsanlar enkazların altından feryat ediyordu. Herkes de bunu duyuyordu ama hiç kimse bir şey yapamıyordu. Bakın Adıyaman'da bir kadın anlatayım size. Konya'dan gelmiş, pazartesi sabahı doğum yapacak ve depreme yakalanıyor. Enkazın altında kalıyor. Üç gün boyunca mesaj yolluyor. Diyor ki kurtarın beni, kurtarın, hiç kimse bir şey yapamıyor. Sordum köylüye, ne oldu sonrasında? Dördüncü gün onları enkazın altında bulduk dedi. Onları derken kimdi? Enkazın altında doğum yapmış diyor. Bebeğiyle annesini bulduk çıkardık diyor. Arkadaşlar bunlar vebaldir, vebal. Bakın ani müdahale yapmadığınız için bir kadın enkazda doğum yaptı. Enkazda ve o bebeğiyle o enkazın altında ani müdahale olmadığı için kurtarılamadı, hayatını kaybetti. Koordinasyon var mıydı? Sıfır. Kesinlikle hiçbir koordinasyon yoktu. Kim ne yapacağını bilemiyordu. Ekip oluyordu, ekipman yok. Ekipman var, ekip yok. Büyük bir koordinasyonsuzluk vardı. Şimdi bakın burada asıl önemli husus şudur.
Maddi bir enkaz yok ortada. Bu ittifakın oluşturduğu manevi bir enkaz var ortada. Bunu görmek lazım. Bu enkaz karşısında suskun kalma depremi var aslında. Bunu görmek lazım. Şimdi bu depremde herkes çok iyi biliyor ki millet sınıfı geçti, devleti elinde bulunduranlar sınıfta kaldı. Çok net bir şekilde bu ortadadır arkadaşlar ve bütün bu yetkililer istifa etmelidir ama pişkin pişkin beklemektedirler. Bakın, bütün bu hazırlıksızlıklarına rağmen ilk yaptıkları iş ne oldu? Sosyal medyayı, Twitter'ı kısıtlamak. Vatandaşların kurduğu aşevlerini kapatmak. Ve en sonunda Sayın Erdoğan işi yine her zaman olduğu gibi, tüm doğal afetlerden sonra olduğu gibi kadere bağladı. Ne kaderi ya? Allah'a iftira etmeyin Allah aşkına. Siz tedbire uygun davransaydınız, imar afları çıkarmasaydınız, işte bak ey Maraş halkı, ey Hatay halkı, imar affı çıkardık alkışlayın bizi demeseydiniz bu yıkımlar olur muydu? Ve arkadaşlar bakın, şu anda in, çadır ihtiyacı hala bitmiştir değil. Yüz binlerce insan göç ediyor ve bu göç eden insanlar perişan. Ama öylesine zalim ve vicdansız bir iktidarsınız ki bakın bugün oldu. Maraş'tan depremden kaçmış, Adana'ya gelmiş ve Niğde'ye yurda gitmiş, K H K ile ihraç edilmiş bir öğretmen. Dört kişi gidiyor. Yurt görevlileri diyor ki hayır, seni almayız. Vatandaş cehennemi yaşadığım yerlere dönmek zorunda kaldım. yedi virgül yedi şiddeti bile.
Buyurunuz.
Bakın bu zalimliği nasıl bitirememişsiniz, size bir başka örnekle anlatayım. Şu gördüğünüz insan bir akademisyen. Çok başarılı, zeki, çalışkan bir insan. Lise ve üniversitede dereceleri var. Fehmiye Çelenk. Ö Y P sınavında Türkiye üçüncüsü olarak Sakarya Üniversitesi'ne girmiş coğrafya bölümünde. Ve ardından K H K ile ihraç edilmiş. Ve öylesine bir e, çıkmaz sokağa itilmiş ve oradan çıkmasına müsaade edilmemiş ki en sonunda ne oldu biliyor musunuz? Bu zalimliğinizin sonucunda daha yeni dört gün önce Fehmiye Hanım, işte sizin bu AK Parti M H P Cumhur Zulüm İttifakı'nın oluşturduğu K H K enkazı yüzünden üç çocuk annesi evinde kendisini astı. Evinde kendisini astı işte bakın üç çocuk annesi kadının hali ortada, mezarlıkta. Siz Bir O H L K H K depremi oluşturdunuz.
Şuradayız. Ondan sonra diğer sayfaya geçeceğiz.
İşte insanları böyle mahveden bir iktidarsınız. Babaları, kardeşleri, çocukları mahveden ve insanları perişan eden bir iktidarsınız. Böyle bir iktidarın enkazının olmaması, bu depremin olmaması mümkün değil.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okuyorum.